Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Gem Abi sıfır dokuz. Sizlerle birlikte artık YouTube'dan her gün yirmi iki yirmi üç arasında canlı yayında olacağız. Elimizden geldiğince canlı yayında olmaya çalışacağız. Kesinlikle bozmadan Gem proje avlarına e, buradan da devam edeceğiz canlı canlı. Herkesi kanala abone olmayı bekliyorum. Yorumlara e, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Destek olmak için abone olup videolara like atmayı unutmayın. Canlı yayınlarımız için de bildirimleri kesinlikle açmayı unutmayın. E, herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Güzel hedeflerim var YouTube'da. İnşallah bunları gerçekleştireceğiz sizlerle birlikte. Güzel X'ler alıyoruz. Güzel kazançlar elde ediyoruz. Kitlemiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Telegram kanalım ve Twitter e, sayfama açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdiden gönülden çok teşekkür ederim yanımızda olan herkese. Umarım bu sayfalarım, e, YouTube, Telegram, Twitter sayfalarım Türkiye'nin en büyük Gem proje sayfaları olacak. İnşallah çok çok daha iyi kazançlara e, elde edeceğiz ve çok büyük e, gelişmeler sağlayacağımızı düşünüyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın değerli dostlarım.